Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kek tarifim var. Havuçlu tarçınlı kek yaptım. Her gün yeseniz doyamayacağınız çok lezzetli bir tarif oldu. Hemen tarifimize geçelim. Kekin hamurunu hazırlayalım. dört tane yumurta kullanacağım kekte. E, yumurtayı öncesinde e, çıkartmıştım. Bir on on beş dakika öncesinde dolaptan çıkarın. bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum üzerine. Yumurta ve şekeri iyice köpük köpük oluncaya kadar çırpacağız. Hemen kalıbımı da gösterdim. Onu da birazdan katı yağ ile yağlayacağım. Gördüğünüz gibi yumurta ve şekeri çırptım. Rengi güzelce açıldı. Şimdi diğer sıvı malzemeleri ekleyeceğim. bir su bardağı süt, bir su bardağı da sıvı yağ ekleyelim. Kısa bir süre tekrardan çırpıyorum. Şöyle bir dakika kadar çırpalım. Kekte havuç kullanacağım. Bir tane havucu rendenin küçük kısmıyla rendeledim. Yalnız bekletirseniz hemen böyle kararıyor. Ben de bir iki dakika bekletmiştim. Hemen baktım ki havuçlar kararmaya başladı. Burada biraz elinizi çabuk tutmanız lazım. Hemen havuçları ekledim. Tarçın ekliyorum. Bir tatlı kaşığı koydum. Tarçın da bu keke çok yakışıyor. Ceviz kullanacağım. beş altı tane cevizi doğrayarak ekledim ben. Böyle dişe gelir şekilde biraz iri iri doğrayalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz hemen küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve bu videomun altına yorum ve beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Hemen kekimize tekrardan dönelim. Un ekledim. Bir su bardağını ekledim. Bir e, paket kabartma tozunu üzerine ekliyorum ve eliyorum. Daha un ekleyeceğiz. Önce bir, bir su bardağı daha ekledim. Toplamda iki su bardağı un kullandım. Mutlaka unu eleyerek ekleyelim. Eledim. E, artık spatula ile karıştırdım ben. Böyle köpük köpük olmuştu. Köpüğünü söndürmemek için e, spatula veya kaşık kullanırsanız iyi olur. Çırpıcı kullanmayın. Şimdi iyice karıştırıyorum. Bakın karıştırdım. Kekin kıvamı böyle. Artık kalıba dökeceğiz ve pişirmeye göndereceğiz. Çok kolay bir kek. Gerçekten de çok lezzetli.
Kalıbımı katı yağ ile yağladım. Burası çok önemli. E, mutlaka katı yağ kullanın kalıbı yağlamak için. Hatta kalıbınıza yapışıyorsa biraz un da serpiştirebilirsiniz. Ben daha önce kullanmıştım bu kalıbımı, e, yapışmadığı için, yani çok kolaylıkla çıktığı için ben un eklemedim. Katı yağ ile, bolca katı yağ ile yağladım. Şimdi kek harcını döküyorum. Fırınımı da yüz seksen derecede önceden açtım. Önceden ısıttığım fırına koyacağım. E, kırk beş elli dakika arasında pişirdim ben. Çıkartmadan önce kürdan batırın. Eğer kürdan temiz çıkarsa, e, tamamdır, pişmiştir. İlk otuz dakikada fırınınızı kesinlikle açmayın. Şöyle bir üzerini düzelttim ve keki fırına gönderiyorum. Evet, kekimiz pişti. Ee, bir on on beş dakika oldu fırından çıkartalı. Şu anda sıcak ama hani, e, çok kaynar değil. Biraz beklettim. Şimdi servis tabağına ters çevireceğim. Kalıp daha sıcaktı ama gayet güzel, kolay bir şekilde çıktı. Bazen kalıbımız çok iyi kaliteli de olsa, e, çıkmayabiliyor. Yani bizim de başımıza geliyor. Şimdi hemen sizlere kesip kekin içinde göstereceğim. Kek şu anda daha sıcak aslında. Biraz zorlandım elime alırken. Yumuşacık pamuk gibi kekimiz hazır. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.